Koy. Herkese günaydın arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Ben dün pazara gittim. Böyle akşam üzeri. Hiç hesapta şey yoktu. Böyle nane almak yoktu. Onu sabah namazında buraya atmışım. Hiç nane almak yoktu gerçekten. Böyle dedim bir pazara uğrayayım. Ondan sonra baktım naneler 4 tane 4 tane 10 TL'ydi. Sonra adama illa dedim 5 tane 10 TL olsun. Neyse verdi. Toplamda 43 mü 44 mü hatırlamıyorum. Yalan olmasın, 45 ya da nane kaldı. O, bayağı kadınlar saldırdı. Ondan sonra böyle hepsini aldım. Dün işte saat 12'ye kadar bunları ayıkladım sağ olsun. Emral bir de iki komşu daha geldi yardım etti. Ondan sonra yıkadım. Büyük süzgeçlere bıraktım. Gece 12'den sonra sabah da namazı kalktığımda bunları buraya bıraktım. Serdim yani balkona. Zaten bu da biliyorsunuz şu çarşafımı temiz yani. Bunda çamaşır katlıyorum. İşim bittikten sonra tekrar bunu yıkayacağım. Böyle mahvoldu yani şu parmaklarım, ellerim sabah. Tepsileri falan yıkarken patatesten sonra onlarla çıktı yani böyle çamaşır suyuyla falan. Şimdi böyle rüzgar bayağı var ya, anlamadım bu havayı da. Çok fazla rüzgar var. Hepsi uçuştu yani, sanki yağmur yağacak yine.
Böyle dedim size de göstereyim. Aslında çok heveslenmiştim. Böyle alıp çekecektim yani ayıklarken. Ama kısmet olmadı işte. Şöyle biraz karıştırayım. Ondan sonra şimdi size kargolarımı göstereceğim. Mutfağı toparladım. Bütün mutfak tertemiz mis gibi oldu. Yaklaşık 10 gündür fazla bu geldi ve ben size söylemedim henüz. Aslında hani size söyleyecektim ama açıp açmamakta kararsızdım. Bir de üzerine kargolarım vardı. Hiçbirini açmadım. İnanın sırf size göstermek için. Sonra festivalden aldıklarım vardı zaten biliyorsunuz. Oraya bir daha gittim. Bir sonraki gün vlog çekmedim yani video çekmedim daha doğrusu. Şimdi hangisinden başlayayım? Şunlardan, küçüklerden başlayayım. Sizin için açmadım ve beklettim yani. İlk başta bu gelmişti. Tencereler gelmişti. Daha sonra şunlar geldi. 10 gündür tencerelerim gelmiş yani. Şunları alırken aslında bir şey daha almıştım bununla fırça. Bu fırça da bunun içinde değil mi? Evet, fırça da bunun içinde. Bir şeyler almıştım. Şimdi size göstereceğim. Sırf kargo bedavaya gelsin diye şunu aldım. Ben bunu çok beğeniyordum arkadaşlar. Çok hoşuma gidiyordu. Yorumlarda şey var. Açayım hatta. Yorumlarda işte suya falan koymayın, parfüm, işte krem vesaire bir şey değmesin diye. Çok hoşuma gidiyordu. Ben bunu çok seviyordum. Şöyle. Belki siz beğenmeyeceksiniz ama benim çok hoşuma gidiyordu. Böyle bunu istemiştim. Bu geldi. Şurayı koparacağım şurada gözüküyorsa. Bunu kendime aldım. Yani sırf kargo bedava gelsin diye daha doğrusu. Öyle diyeyim. Ama seviyordum yani. İstiyordum almayı. Bir türlü kısmet olmuyordu. Sonra şunları isterken. Bunların hepsi şeydeydi. Ne o? Aa, fırça. Aa, fırça 3 taneydi aslında. İnanın kandırıldım. Bak başta açsaydım Nisa bilecektim. İşte 3 tane fırça 40 TL'ydi aslında. Öyle almıştım. Acaba yanlış mı aldım? Bilmiyorum. Neyse. Şu fırça.
Bunu da mı sen aldın?
Evet, bunu da ben aldım. Üçlü almıştım. Üçlü 40 TL'ye flash indirimlerine girmiştim. Şu çok güzel arkadaşlar. Fırında falan o hani pimapenlerin arası, pencere kenarları falan çok güzel oluyor. Ya da şu derz araları. Valla ben çok seviyorum. Çok memnunum. Birinde kullanmıştım. Şu an hatırlamıyorum. Öyle istemiştim ama bu 3 tanesi 40 TL'ydi flash indirimlerinde. Dolandırıldım. Bir de şunları aldım. Bu da 150'ye geldi.
Aslında spatulam falan vardı. Vallahi hoşuma gitti şu küçük fırçası falan.
Hı hı, ne kadar tatlılar.
154 TL evet. Bunlar da 154 TL'ydi arkadaşlar. Bu da flash indirimdeydi. Yani bunları beğendim aslında. Güzel. Bunları da aldım. Sonrasında bir de şunu aldım. Şöyle keseyim ya. Çok şey. Hani bu böyle viral olmuş bir şey var ya, tüm fenomenler kullanıyor. Saklama kapları. Bunu da 85 TL'ye aldım. Hepsini. Musti. Yani. Aslında Nisa'nın masasında açacaktım şeyi. Kargoları. Nisa'nın denemesi falan orada var biliyorsunuz.
Ama benim
Sınava giriyor Nisa ilk yılı.
çizgi çizgi.
Bunlar da işte şu tüm fenomenlerin kullandığı saklama kapları arkadaşlar. Buzlukta falan böyle güzel oluyor.
Ablacığım.
Haha, senin elin gitti.
Böyle güzel oluyor. Reyhan baksana mahvetti tırnaklarını.
Gerçekten güzelmiş.
Evet güzel yani.
Senin elin gitti.
Bu da 85 TL'ydi.
Senin gitti. Senin elin gitti.
Biraz daha büyükleri de var aslında. Bir de bunları aldım. 10 tane bu arada. 10 adet 85 TL arkadaşlar.
Senin elin gitti.
Bunları
Senin elin
tencerelerim arkadaşlar daha önceden izleyen arkadaşlar biliyorsa bilmeyenler için hatırlatayım.
senin elin senin elin
Karaca'dan tam tamına 3 sene önce tencere aldım.
senin
Bunu aldım arkadaşlar.
senin elin
Açmayacağım çünkü henüz karar vermedim yani kullanıp kullanmayacağımı.
senin elin
Ama
Yani ambalajını açmak istemiyorum.
elin gitti. Senin elin gitti.
Aslında size de sormak istiyorum. Yani kullanayım mı kullanmayayım mı bilemedim.
Senin elin.
3 sene önce ben bunu aldım arkadaşlar. 1600 almıştım. Kullandım. Kullandıktan hemen 3. ayında bir baktım kabarmaya başladı. Ondan sonra hepsi kabuk attı arkadaşlar. Döküm çizilmeye karşı 5 sanırım. Öyle hatırlıyorum. Kalkmaya karşı 10 yıl garantili. Bakın şurada yazıyor. 3. ayında hepsi kabarmaya başladı ve kalkmaya başladı. İnanın gerçekten ben böyle o kadar araştırarak almıştım iyi yaş anneciğim. Araştırarak almıştım ki hani bunda karar kıldım aldık ve çok paraydı yani o zaman da. Eşime bir müddet söyleyemedim yani. Sonra vallahi dedim ben buna en iyisi Karaca'ya işte söyledim. Onlar ilgilenmedi. Mail falan attım, yine ilgilenmediler. Sonra hepsini SS aldım. Faturam da yoktu zaten.
Kredi kartından aldığıma dair o kredi kartı ekstrasından. Oradan SS aldım böyle gönderdim. Hepsini hakem heyetine verdim. Çok şükür onaylandı ama birebir aynısıyla değişimine. Ben mağduriyetimin giderilmesini diye demiştim. Onlar birebir aynısını göndermişler. Hani ben diyorum bunu kullanmak istemiyorum. Kullanırsam tekrar kalkarsa ne yapacağım? Kullanmazsam peki ne yapacağım? Onu da bilmiyorum inanın. Tabii ben bu zaman zarfında tencere falan aldım yani kendime. Bilemedim yani şu an henüz karar vermedim. 10 gündür gelmiş tencerelerim. Tabii bu başka bir kutunun içinde geldi arkadaşlar. Şu kartonun içinden geldi. Şöyle bir kartonun içinde geldi. Komple bunu açtım. İlk aldığımda bile böyle şey gelmemişti güvenli yani gerçekten.
Baba.
İşte evet baba. Babamız geldi.
Anne baba.
Tamam. Hicret de arıyor bu arada. Arkadaşlar.
İsa.
Neyse kapıyı aç annem ona. Bir de şimdi kapıyı açtım arkadaşlar. Geldim. Giyim festivaline gitmiştim ya arkadaşlar. Ben unuttum bunları size çekmeyi gerçekten. Bu elbiseyi orada aldım. İkinci günü tabii o günü almadım yani. Bunları yıkadım. O yüzden şimdi böyle ütüsüz ütüsüz gösteriyorum size. Valla ben çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Böyle lacivert şal veya daha açık tonları veya beyazla falan bence çok güzel olacak. Böyle yazın efil efil. Bunları da 400 TL aldım. Hatırlarsanız 450 demişlerdi bana. Ben buna zaten bayılmıştım. Bunu da beğenmiştim gerçi. Bu biraz sanki biraz fazla çekti gibime geliyor ama bakayım. Gerçi bu viskon kumaş ama çok güzel değil mi? Gerçekten ben çok beğendim valla. Şeyin Birkenstock terliğim de var. Böyle açık kahve. Şu tonlarda da şallarım var. Zaten aldığım şalları da size göstereceğim. Çok uyumlu olacak yani bence. Ben çok beğendim valla. 450 idi. Israrla 400'e aldım arkadaşlar. Şu ikisini 800 TL'ye aldım. Ondan sonra aldığım şallar. Şalları da size göstereyim. Valla şalları çok bedavaya aldım. Almıyordum. Sonra baktım böyle bayağı kadınlar alıyor. Dedim o zaman niye ben almıyorum? En kötü dedim sitede takarım yani. Şu çok hoşuma gitti. Biraz ağır da duruyor hatta bu şal. Böyle dokusu falan da şöyle yani. Şöyle çok güzel. Hiçbir defosu yok arkadaşlar. Tek tek inceledim. Bunu dedim olmazsa geçişlerde falan takarım kışın. Ama nefes alan bir kumaş. Yani aslında mevsimlik. Hani dedim en kötü ihtimal kışın takarım. Yani bence banko bir renk. Yani her zaman takılır bu. Kaç taneyi ne kadar aldım onu söyleyeyim size. 3 tane 100 TL. Aynen öyle. Yanlış duymadınız. 3 tane 100 TL aldım. Bu renge bayıldım. Bakar mısınız şu kadar küçücük. Arada da var zaten şurada geçişleri. Bununla takarım en kötü. Yani. Gerçi bu benim rengim değil. Esmer olduğum için çok kendime yakıştırmıyorum ama takıyorum da neticede böyle açık renkleri.
Pamuk, %100 pamuk bakın. Çok güzel. Vallahi buna da bayıldım. Bunu çok beğendim. Bunları da almıyordum. Orada baktım. Kadınlar hepsi alıyor. Diyor ki bunlar şu an trend. Dedim vallahi ben hiç görmemişim. Bayağıdır da şal almamıştım yani, ne yalan söyleyeyim. Vallahi rüzgar çıktı, naneler uçarsa iyidir. Bir de bunu aldım arkadaşlar. Bu da böyle küçücük. Baksanız. Bir de bunu aldım. Dedim yani buna uygun kıyafetim yok ama takarım yani, bulurum bir şeyler. Sonra bir de aynı tarzda bir de şunu aldım, gül kurusunu. Bunlar çok azdı gerçekten. Baktım kadınlar alıyor, dedim al valla senin dedim, en kötü bahçede takarsın yani. Pazara gidince falan. Şunu çok beğendim. Zaten şu beyazımla aynısı. Emral de bunun beyazını aldı. Benim beyazım çizgili çıktı. O benimkini hatta çok daha çok beğendi. Bir de bunu aldım arkadaşlar. Yani böyle yakından da göstereyim. Güzel ama gerçekten ben vallahi beğendim. 3 tane 100 TL şal hiçbir yerde görmemişim. Bir de şu beyazı aldım. Bu kendinden böyle hafif arada çizgileri var. Bilmiyorum gözüküyor mu orada. Beyaz seviyorum. Beyazım bayağı yıpranmıştı. O diğer beyazım daha spor, daha böyle efil efil. Bu biraz daha fantazi, daha şık daha doğrusu. Ama yine kullanırım. Yine ben bunu sporlaştırırım. Böyle yani 8 tane şal 200 TL'ye aldım. 2 tane elbiseyi de 450 idi. 400'e saydırdım. Onları 800, bunları da 200 aldım. Yanlış söyledim galiba. Toplamda 1000 lira verdim yani şeye, festivale. Bu da zaten 10 gün önce gelmişti. Aslında kargoyu Nisan'ın masasını açacaktım. Söyledim mi bilmiyorum. Nisan'ın denemesi oradaydı. Sabah deneme yaptı. Birazdan o çıkacak zaten. Bugün ayın 4'ü mü 5'i mi? 4'ü evet. Bugün ayın 4'ü. 3-4 gün kaldı yani. 7-8 şey sınav. O yüzden masayı dedim karıştırmayayım. O birazdan çıkacak. Böyle arkadaşlar şuraları toplayayım. Ondan sonra tekrar görüşürüz.
Dedim.
Evet arkadaşlar biz Mustafa ile çıktık. Nereye geldik? Gezmeye geldik değil mi?
Evet.
Evet arkadaşıma geldik. Hicret'le konuştuk bugün. Hadi çık gel dedi. Ben de iyi dedim tamam hadi. Öyle geldim işte ben de. Biraz oturup eve gideceğim zaten. Evde biraz işlerim vardı aslında ama dedim neyse kırmayayım onu, gideyim. Yemeğim de çok zor değil zaten. Artık gidince onu yaparım. Evet arkadaşlar ne yaptı? Eşim yemeğini yedi. O gitti. Zaten pazara gidecektim biliyorsunuz. Söylemiştim size de. Sonra arkadaş dedi pazara gitmeden önce gel buraya bir kahve içelim. İyi dedim tamam. Hicret'e geldim. Şimdi bir kahve içeceğim. Bir yarım saat mola. Hamza da benimle zaten. Ondan sonra pazara gideceğim artık Allah nasip ederse.
Artık pazarda görüşürüz yine. Hicret yine beni kandırdı. Bana dedi ki illa gel, sadece bir kahve içip gidiyoruz. Ben yokken hemen bunların siparişini vermiş. Kadın evde yapıyor bunları. Bakalım işte yine beni kandırdı. Şimdi bunları yiyeceğiz. Kahveler içildi. Şimdi kahve bir kenara. Çay da yapmış. Bir daha asla sana inanmayacağım.
Ben alıyorum. Maaş almıyor muyum her zaman? Her zaman alıyorum. Artık evde edemiyorum bir şey yapayım. Kemal yapıyor sağ olsun.
<laughs> Şimdi ne kadar böyle bu ikisi?
Ne kadardı maaş kilosu?
1 kilo aldım 300.
İyi. Baklava da 400.
Yani bu bir kilo muydur hepsi?
Baklava yapıyorlar, ev baklavası şahane.
Ya.
Vallahi bayram için sipariş vermek düşünürsen.
300 müydü? 350 miydi? Öyle bir şey.
Takip etsene Zarife Hanım'ı.
E işte biz burada değiliz ki. Bismillah gidiyoruz.
He, burada değilsin.
Ay inanmıyorum.
Ama bitmişti.
Sen biliyor muydun?
Bitmişti.
Ha.
Sen bana söylediğin zaman bitmişti. Hiçbir şey kalmamıştı.
Vallahi canım sen hiç aklıma gelmedin. Haber verdiklerim de gitmemiş. Hiç aklıma gelmedin yani. Zaten o...
Ben zaten gelmezdim, derdim ki sen bana bu şimdi sürdüğüm kremden 40 yaş üstü krem.
Ha.
Ondan derdim 3 tane 4 tane bana al.
Canım sanki o bazı yerlere hiç geçemedim ki zaten.
Gül yağı al derdim. Ben onu çok seviyorum.
Bazı yerlere hiç geçemedim bile Maviş, düşün. Hiç.
Tıklam.
Yani sabun, ondan sonra birkaç bir ürün vardı. Güneş kremi falan. Hiç o tarafa bile geçemedim. Bir de doğrusunu söylemek gerekirse.
Çok yoğundu diye adım atamadın. Ondan mı yani?
Yani evet geçemedim. Bir de doğrusunu söylemek gerekirse hani ben böyle demirbaşları aldım. Böyle evde böyle bana lazım olacak şeyleri aldım yani. Bu kadar da az tutacağını tahmin etmemiştim gerçekten. Yani o bir dünya eşya aldım. 2755 falan verdim yani.
Hamza su koyuyor mu çayına?
Videosunu çektin mi?
Yok, Hamza çay içmiyor.
Hı.
Videosunu çektim, evet paylaştım. O videoda da bir ikiye bölündü.
Paylaş.
Kimisi ne güzel yetişmişsin dedi. Kimisi niye boykotlu ürün almışsın dedi. O video çok izlendi. Bu arada izleyenlere de çok teşekkür ederim. Buradan da. <laughs> Yani ama gerçekten gerçekten ama benim aldığım ürünleri hani diyor ya indirimdeymiş diye aldığınız kesinlikle değil.
Evet evet. Sevim ablan maşallah çok karıdır. Böyle hamarat.
Çok karıyım he. Çok karıyım he.
Karı böyle.
Karı böyle.
Sesim açıktır.
He.
Ah! <laughs>
Hadi bize afiyet olsun.
Bize afiyet olsun.
Hicretten kahvaltı ettim. Yani neredeyse Seldalar gelecek artık. Daha gidip balığı kızartacağım.
Anacığımı kapatsın.
Benim sana verdiğim inceydi. Bunlar kalın balık. Belki bu ikinci aldığım kalın. Eve geldim vallahi bir koştur koştur hemen balıkları kızarttım. Hiçbir şey de size çekemedim. Seldalar da geldi. Garibim açtır da. Ne?
Yiyor.